Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodan hepinize mera merhabalar diyelim. Solo girdim. Az elim ısınsın ee, diye. Baktık. Karşıya bakalım, bize bakalım. Aynı ya, bir fark eden bir şey yok. Benim için sıkıntı yok abi. Yok karşıymış, yok şöyle oyuncu. Gidere gider, atara atar, gidere gider reis.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, hemen şunu alalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ee, hem de sohbet edelim.
Smash them!
Ee, yine şurada bir ses sorunu olmasını istemiyorum. Kahraman sesini hafif açacağım. Şunu kısacağım. Şimdi şöyle bir şey abi. Ee, arkadaşlar diyor ki ben mid oynayacağım. Aldous ne yapacağım midde? Ya abi buraya gelen zaten minyon itiyor.
流 星の一撃。
Başka bir şey yapmıyor. Bir levelde uçuyor musun kardeşim? Bana ne yapıyorsun? Benden daha kötü şey yapıyorsun yani.
圧倒的 な力こそが全てだ。
Daha kolay itiyorum. Geliyor buraya abi. dört olana kadar oyalanıyor. Bekliyor. Veya ölüyor. Aynı şey yani. Geç oraya da bari beni düşürme.
ふん、この俺に逆らう星空を貫く。
Neyse şunu alayım abi. Bunu alalım kardeşim. Bana verir misin bunu? Bak çalacaktı bak. Çalacaktı.
この拳には星々の力が宿っている。
Güzel başladık. Onu hemen aldık abi. Güzel. Şuradan. Şunları alalım. Pa- kanka dokunma. Kanka.
つま らない人間ども。
Canını yerim. Yani midde illa şu olacak bu olacak abi. Şu kafayı geçin artık, geçin.
Understood.
Bu bu. Bu bir. İkinci, ikinci konu abi.
人 間よ貴様ら の 牙を見 せ てみろ。
Ee, bir de şunu söyleyeyim ben size. Abi şu gank olayını ne bileyim artık bırakın abi. Yıl kaç olmuş, canınızı yerim bak.
圧 倒的な力こそ流星の一撃。
Yıl kaç olmuş. Yıl kaç olmuş, yıl yıl. iki bin yirmi üç. Yok adamın geldiğini söyle. Yok S S ver. Yok şuradalar de, buradalar de.
人間よ、貴様ら の牙を見せてみろ。
O dönemi geçin abi. O dönem bitti bitti. Tahmin edeceksin abi. Adamlar nerede gözükmüyorsa orada abi.
ふん、星空 を貫く。
Gidip kafa atmayacaksın.
Has been slain. Has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ya iki büyü almışlar ya.
身の程知らずが、流星の一撃。
Hareketi kes.
天使。
Hadi Allah'a emanet.
An enemy has been slain. You have been slain.
Ya kardeşim niye çalıyorsun ya? Güzel bir hareket yaptık.
Double kill.
Ya canım dolacaktı ölse ya.
この拳には星々の力が宿ってい
Bu şekilde ya. Ya ben gerçekten solo oynadığımda hiç aklıma gelmez abi. Yardıma gelin. Ha yardıma gelin demiştirim ama. Ya S S ver, nerede adamlar falan. Öyle bir şey hiç yakalanmadım abi. Bir kere bile yakalanmadım.
流星の一撃。
Ya biliyorum abi, adamlar biliyorum.
全てだ。
Geleceğini biliyorum abi. Tahmin ediyorum yani. Zor bir şey değil. Harbi değil.
On my way.
Bizimkiler şöyle elinden tutup ekmek almaya götüreceksin anasını satayım. Hani C H P zihniyeti gibi ya. Oturduğum yerden armut piş ağzıma düş bekliyorlar ya. Kafa yapısı bilmiyorum ya. O kafaya sahip olmak istemiyorum. Abi dünyada ilk önce kendimizi düzelteceğiz, tamam mı? Önce kendimize bir bakalım. Ortalığın zaten çivisi çıkmış. Oyunda bile oyun oynayan yok ki kardeşim. Oyun oynama amacı olan yok.
この拳には星々の誓いが宿っている。
Sosyal medya Allah'tan kullanmıyorum ya.
逃げ場はないぞ。
Gerçekten kullanmıyorum. Ve çok güzel bir şey.
流星の一撃。
İyi ki de kullanmıyorum.
Enemy.
Gus.
圧倒的な星空を
Gus kanka güzel yaptın da kanka. Hasarın yetmeyecekti oğlum, belliydi zaten. Neden önce kendimizi düzeltelim dedim biliyor musun arkadaşlar? Bir tane program var, e, Konuşanlar diye. Herkes tanıyor abi. Abi artık o kadar rahatız ki yani özel hayatımızı bile yabancı insanlara anlatıp gülüyoruz ya. Özel hayattan dediğimi siz anladınız.
流星の一撃。
Kötü konular, abuk subuk konular. O programı açan beyinsiz, başka bir şey bildiği yok. İnsanların özel hayatlarını anlatıyor, birbirine gülüyoruz ya. Biz yapıyoruz bunu, biz. Kimse bizi zorla yaptırmıyor. Yani bu yüzden kötü yerlerdeyiz abi. Kötü kötü çok kötü yerlerdeyiz. yetmiş yaşındaki teyze çıkıp sosyal medyada dans ediyor.
You destroyed a turret.
Bir de ben şunu çok seviyorum ya. Abi lütfen ekrana çift tıklayalım abi. Çift çift. Hadi abi. Abi sandık gelir mi oradan bir sandık? Abi bir çay gönder, kahve gönder.
つまらない
Abi buzdolabı yok, buzdolabı gönder. Makarna bitti, makarna gönder.
流星
Evet abi, beğenileri bir arttıralım abi. Hadi abi.
Bilmiyorum, bana komik geliyor ya. Hadi bir sandık atan yok mu? Bir asa atın bakayım abi.
Monster kill.
逃げ場はないぞ。
Şunu atalım, bunu atalım baba. Ne hale gelmiş la millet, kafayı yemiş ya. Gus neredesin kanka? Gel bakayım. Şekil şükür yapıyordun ya kanka.
こ の俺に 逆らうとはな。
Gel göstereceğim şekili.
星空を貫く。
Tersten şekil yapacağım ona bak şimdi.
業を諦めろ。
Güzel topuk.
流星の一撃。
Evet, mavi de gitti ya aynen.
星空を貫く。
Çalmak istedim kanka, kusura bakma biliyor musun? Herkes bana yapıyor, ben de yapayım. O yüzden abi herkes kendine çeki düzen versin abi.
業を諦めろ。
Lütfen. Düzelirsek o şekil. Başka türlü yok. Başka türlü yok abi. Yok yok. Bu hayatta ne istiyoruz? Ne yapıyoruz? Amaç ne?
つまらない星空を貫く。
Killing spree.
Bu hayatta niye varız?
流星の一撃。
Mantıklı şeyler düşünün abi.
人間よ、牙を見せてみろ。
Gençlik nereye gidiyor?
Your team destroyed a turret. Has been slain. Request backup.
Çift tıklamayla mift tıklamayla olmaz bu işler. Bizi kurtarmaz onlar. Asa, sandık, yok çay gönder.
星空を貫く。
Yok bulaşık makinası gönder.
流星の一撃。
Onlar bizi kurtarmaz gençler.
星空を貫く。この俺に逆らうとはな。
Herkes gibi ben de oynayıp bundan sonra e, eğleneceğim herkesin dediği gibi.
流星の一撃。
Ha ben bu oyunda aslında bir hedef vardı ya. Hedef koymak daha güzel. Başka şeylerden kendini alıkoyuyorsun. Hedef daha güzel. O hedefe ulaşmak. Ha öbür hesapta ulaştık. Bir yerlere geldik. Burada da bakıyorum ya. Zaman olmadığı için
この俺に逆らうとはな。
hiçbir şey istemiyoruz işte. Bu ulti atacak. Bir uç kardeşim sen. Buraya biri gelir mi?
An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle. Monster kill.
Sen geldin. Sen sana oldu kanka. Gel gel. Gus kaç kere ölmüş ki? Gus bir yedi gidiyor. Ne yaptın abi lan? Ne yaptın lan? O nasıl?
圧倒的な力こそが全てだ。
Our turret has been destroyed.
Öldü onlar ya. Girin abi, gir gir, maç biter.
Killing spree.
Bunu bana mı bıraktınız? Sağ olun.
An ally has been slain.
Eller ısınsın, eller.
Our turret is under attack.
Eller ısınsın.
流星の一撃。星空を貫く。
Açıyoruz. Açıyoruz. Kulesi var ya, yanıyorlar, yanıyorlar. Yanıyorlar.
Mega kill. Understood.
Şu an sosyal medyada en trend olanlar. Türkiye'de zaten mantıklı bir şey yapınca sevilmez abi. Ya abuk subuk ya saçma şeyler yapacaksın. Ee, Türkiye'de zirve yapmak istiyorsan. Dondurmacı gibi mesela.
身の程知らずが。
Dans edeceksin.
の一撃。
Ee, başka öyle parlayan çok var ya. Yani şu oyunun, şu oyunda dünya birincisi o kadar parlamıyor adam.
星々の力が宿
Şu adam dünya birincisi oluyor, parlamıyor o kadar. Ama gidiyorsun abuk subuk so- sosyal medyada bir şeyler yapıyorsun, uçuyorsun abi. Aa, seçim için de abi bak. Gerçekten çok kötüye gidiyoruz. Abi şu kafayı artık değiştirelim bak. Ben gerçekten mesela şeye moralim çok bozuluyor arkadaşlar. Ee, şu abi sadece doğru bakmanızı istiyorum. Doğru. Doğru bakın yeterli ya. Doğruya doğru de, yanlışa yanlış de. Şimdi diyecekler ki bana AK Parti. Abicim bak. Olgun olmayabilirsin ama bazı şeylere açık olsun kafa yapın, bazı şeylere.
こそが全てだ。
Bazı şeyleri görmeye. Anladın mı kardeşim?
Our turret is under attack.
Kes şunu.
Shut down. Enemy
Bak zıplatacak bak. Öldü.
enemy has been slain.
Ee, nerede kalmıştık? Şunu demek istiyorum abi bak. Geçen bir tanesinde. Ya bazı kişileri sevmeyebilirsin ama saygı duyacaksın abi.
この拳には
Saçma sapan hareketlerle, küfürle olacak şeyler değil.
流星の一撃。つまらない人
Nasıl attı ya? Alev atışını öyle bir zamanda attı ki bana. Adam oynuyorsun ya. Bak bu da bana attı ya. <laughs>
この俺に逆らうとはな。
Şimdi bak ne, hangi konuya geleceğim bak şimdi. Adamın e, mitinginde, bak adamın mitinginde diyorum. Türk bayrağı sallanmıyor artık. Belli abi ya. Ya bunu çarpıtıyor abi. Herkes zaten her şeyi çarpıtıyorsunuz abi. O öyle değildir ya. O şöyledir. Yok şu kameradan bak, yok şuradan bak. Ya mitingde terör bayrakları sallanıyor. Öcalan sesleri yükseliyor mitinglerde artık. Abicim nereye gidiyor biz ya? Bizim millet nereye gidiyor? Kafa nereye gidiyor? O kadar kötü zihniyet olduk ki.
この拳には星 々の力が宿っている。
Bilmiyorum abi, görmeyene göz, duymayana kulak versin Rabbim.
この俺に
Güzel konuşmanın ardından bir de fit. Bu kadar ya, fazlasına gerek yok. Birçok şeyi tartışabiliriz. Gerek yok ya. Ben dediğim gibi önce kendimizi düzeltmek var. Hiç kimse seni elinden tutup şunu yap, kimse yaptırmıyor Türkiye'de. Zorla hiçbir şey yapılmıyor. O kadar özgürüz ki rahat rahatız yani.
Destroyed. Killing spree. Our turret
Gonca'yı kesin la Gonca'yı. Üf Gonca mı ki be.
Shut down.
Alev atışınız bitmedi mi oğlum bir ya? Bak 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 Nana'ya bak, oraya hemen böceğini koydu. Lan çakallar.
圧倒的な
Ben niye bunu almadım ya? Bir tane büyü falan almadım.
星空を貫く。
Kanka. Ne diyorsun bu işe?
人間よ、
Yazdık mı bunlara biz ya?
流星の一撃。
Gelsinler izlesinler ya.
星空を貫く。流星の一撃。
Artık ben sohbet etmeyi daha çok seviyorum.
星空を貫く。逃げ場はないぞ。
Mega kill. Initiate retreat.
You
have slain an enemy.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Evet.
この俺に逆らうとはな。
Biraz ses versek mi? Diğer maçta böyle bir müzik falan mı yapsam acaba ya?
An ally has been
Arkadaşlar bu arada TikTok'ta e, güzel eğlenceli videolar atıyorum. Eğer TikTok'a gelirseniz.
Enemy godlike.
星空を貫く。
Hep oyunla alakalı da şey yani. Ee, onun adı ne?
圧倒的な力こそが全てだ。
Komik videolar, öyle şey videolar falan yok ya.
グロ ーア決めろ。
Komik. Güzel combo, ne bileyim ulti. Eğlenceli güzel videolar var.
人間よ、貴様ら天地。
Gelirseniz. Orada da Doğa YouTube zaten de.
つまらない人間。
Doğa YouTube Aldous herhalde. Gel abi. Gel de bitirelim abi. on beş dakika ne abi, on beş dakika ya. Bu maç abi şu rakip on beş dakika ne Allah'ını severseniz ya, öldük.
この 拳には星々の力が宿。
Enemy double kill.
Adamları beğenmedik, adamlar içimizden geçti. Şuradan al şunu abi.
Ult is not ready.
Şunu da satabilirim ya.
An enemy has been slain.
Ya on beş dakika nedir ya?
Enemy legendary. Enemy double kill.
Beğenmediğimiz adamlara bak. Çık.
Shut down. Monster kill. Shut down. Enemy killing.
Git minyonlar, git lan, git bitir. Masaka maça davet ediyor. Geleceğim abi, geleceğim biraz. Şu an değil kankam. Şu an değil. Şu an değil. Dur bekle bir.
The enemy has slain Lord.
Oyunu şu an değil bak. Sen de şu an değil. Kanka beni bir rahat salın bir ya abi. Sal ya. Salın beni bir ya. Bir videoda var ya şöyle arama gelmesin.
人間よ、貴様らの牙 を見せてみろ。
Dua edeceğim ha. Arama gelmesin dua edeceğim.
流星の一撃、星空を貫く。
Ay. Korktum lan.
逃げ場はないぞ。
Korktum lan.
流星の一撃、
Hop. Ama.
星空 を貫く。
Evet duasını bastı.
圧倒的な力こそが 全てだ。
Güzel. Bak her zaman bunu böyle yapın.
流星の一撃、星空を貫く。
Biz de öldük mü? Devam et, devam et oraya.
An enemy has been slain.
Gideyim Lord'u keseyim. Abi yirmi dakika nedir ya?
An ally has been slain.
Üf nana mısın be? Muz Cumhuriyeti.
Double kill. An enemy has been slain. Destroyed.
グローア決めろ。
Abi ben uzun maçı sevmiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim.
この俺に逆らうと流星の一撃、星空を貫く。
Sevmiyorum. Evet abi çift tıklayalım abi. Bu lafı çok seviyorum ben ya.
圧倒的な力こそが全てだ。
Ya abi bunlar ben gülüyorum böyle şey.
この拳には星々の力が 宿っている。
Adam zaten amacı oyun değil ki, oraya giriyor hem eğleniyor. Çift tıklanmak istiyor.
Killing spree.
Çift tıklayın abi şu adama.
Shut down.
Tıklayın.
Wait for me. Understood.
Çift tıkla.
You have been slain.
Çift tıkladılar bana. Hatta üç tıkladılar da. Nata kaç kill almış? Nata yedi beş.
An ally has been slain. Killing spree!
Bay bay.
Shut down!
Abi bitirin ya, bitirin, bitirin.
An enemy has been slain. Okay.
Ya bitirin lütfen şu maçı hadi ya. Bu arada bu sene Beşiktaş mı şampiyon Galatasaray mı ya? Hiç takip etmiyorum da. Beşiktaşlıyım aslen.
人間よ、貴様らの苦労を見せてくれ。
Aslen Beşiktaş. Aslen.
Ally has been slain. Our base is under attack.
Kimse yok mu lan? Ultiyi boş açtık.
星空を
Devam et kardeşim, devam et, devam et, devam et. Hadi hadi hadi.
流星の一撃。星空を貫く。
Tamam Hanabi. Aman Harley, duydum seni.
ロード に攻撃するわよ。
Sadece ona vuracağım.
Understood.
この俺に逆らうとはな。流星の一撃。
Gelmez ya buraya bunlar.
星空を貫く。流星の一撃。逃げ場はないぞ。
Öleyim, öldüreyim, öldüreyim, öleyim.
つまらない 人間ども。
You have slain an enemy.
愚 弄は控えろ。
Alev atışınız bir bitmiyor mu kardeşim ya? Evet. <laughs> Maalesef öyleyiz abi ya. Cici.
An ally has slain Lord.
Cici. Bir tane daha büyü mü alsam ya? Şunu değiştir abi. Değiştir, değiştir, değiştir. Moral kalmadı ki abi alev atışı.
Ally has been slain.
Ya ölmeyin de bitirelim ya. Lan gir şuna ya. Kes onu, salma onu, salma, adamsın.
Killing spree.
Yenilirsen abone olurum. Yazmış. Ne yapalım? Peki. O nasıl bir kafa lan?
圧 倒的な力こそ が全てだ。
Yenilirsen abone olurum.
天地
Yenildiğim bir sürü maç var oğlum. Gir bak.
星空を貫く。
Ally has been slain.
Biz öyle şey yayıncı değiliz abi. Yenildiğimizi de her zaman atarız.
流星の 一撃。
Ama yenmem lazım lan bu maçı. Atmam bak. Yenilirsem atmam bu maçı.
つまらない人間ども。
O kadar konu konuştuk, sohbet ettik. Yazık sohbete yazık.
星空 を貫く。流星の一撃。
Abi şuradan bir ulti çakıyoruz abi. Bak şimdi bak. Seyret.
Ya
人間よ、貴様の 生き場 を見 せてみろ。
alev atışını o yedi, gördünüz mü?
Understood.
Alev atışını yedi.
身の程知らずが。
Benim menzil yetişmedi, menzil. Menzili ayarlayamadım.
この拳には 星々の力が宿っている。
Ondan vurmadı. Mesela şuraya kadarsa fiske e, menzil yetişmiyor.
はっ、つ まらない人間、逃 げ場はないぞ。
Nana sen ne yapıyorsun hacı? Böceğin oraya koymuşsun.
星空を貫く。
An enemy has been slain.
流星の一撃。
Bir tane daha alsam mı? Alayına gider mi yapsam? Hasar düşsün ya, boşver.
圧倒的な力こそが全てだ。
Biraz böyle bir yapalım.
Your team destroyed a turret.
Hadi bitirelim ya. Sıktı abi, sıktı hadi.
分をわきまえろ。
İyi ki değiştirmişim bak. Gördünüz mü? Adam hasar vuramadı bana.
An enemy has been slain.
Yine mi alev atışı?
星空 を貫く。
You have slain an enemy.
Yine mi ya?
流星の一撃。
Bizde niye yok abi o kadar bizim?
身の程知らずが。
Açıl lan.
Your team destroyed You have been slain.
Kule. Kuleye öldüm. Neyse, eller ısındı biraz, birazcık işte bir rank yapalım ya.
Slain. An ally has been slain.
Arkadaşlar bekliyor. Elinize kolunuza sağlık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Victory!
Söylediklerimin dışına lütfen çıkmayın. Hayatta mutlu olmak için. Görüşmek üzere. Bakalım M V P mi? Hadi. Hadi. Evet. Hiç oynamadık ama olsun. Kapatalım yayını.